3, 2, 1 kayıt. 3, 2, 1 kayıt. Araba... <laughs> Dur giriyorum. Araba hikayelerinden hepinize merhabalar. Bugün Alaçatı'dayız.
ZR-V.
ZR-V, pardon.
Evet, onlar ZR-V diyorlar. ZR-V diye isim geliyor benim.
ZR-V diyelim biz.
Biz ZR-V diyelim ve devam edelim.
Evet.
Honda'nın yeni, yepyeni SUV modeli. Hani her zaman sizlere söylüyoruz ya, işte atıyorum CR-V'nin 3. nesli, Corolla'nın 5. nesli vesaire. Bu otomobil öyle bir otomobil değil. Şu anda 1. nesli, yani doğumuna tanıklık ediyoruz Ahmet.
Yepyeni bir hibrit SUV ile birlikteyiz.
Aslında
Tasarımı da aslında markanın oldukça dışında bir tasarım çizgisiyle geldi son dönemdeki modellere göre.
tasarımından önce aslında şunu söyleyelim. CR-V'yi hepiniz biliyorsunuzdur. HR-V'yi de muhtemelen biliyorsunuzdur. ZR-V bu ikisinin tam arasında kalıyor. HR-V'den büyük, CR-V'den küçük. Aslında marka bizi az evvelki toplantıda D segmenti dedi ama bizce C buçuk.
Evet, yani D gibi değil çünkü D'de zaten CR-V var. Yaman'ın söylediği gibi daha küçük olan HR-V tam arada aslında dört dörtlük dop dolu bir C SUV ve aynı zamanda hibrit.
Yani C Plus'ta diyor markalar bu arada. Baktığımız zaman benim için yani Honda ile ilgili söyleyebileceğim şey şu. Hani bir sürü otomobil markasından bahsediyoruz ya, işte mesela örnek BMW'den bahsedelim. İşte 3 serisi, 5 serisi, 7 serisi. Hani böyle hepsi birbirine benzeyerek gidiyor ya. Ya da işte atıyorum Peugeot'da da öyle mesela 3008, 5008 vesaire hepsi bir şekilde birbirini yakalıyor. Aslında Honda burada enteresan bir şey yapmış. Görüyoruz mesela HR-V bambaşka bir tasarımla çıktı. Ardından CR-V'nin fotoğraflarını gördük mesela. O da bambaşka bir tasarım. Ve şimdi yanımızdaki ZR-V ikisinden de apayrı bir tasarım.
Aslında uzak doğularda da bu karşımıza çıkıyor. Mesela Hyundai'de benzer bir durum var.
Evet.
Orada da her modelde farklı bir tasarım çizgisi var. İlk kez Honda'nın da bunu yumuşattığını ve farklı bir geçiş yaptığını görüyoruz. İstersen kameranın arkasına geçelim. Biraz otomobilin detaylarını inceleyelim seninle beraber.
Aynen.
Bu Alaçatı'daki bulunduğumuz nokta da müthiş değil mi? Şuradaki evler falan.
Ya şurada evinizin olduğunu, önde şöyle güzel bir teknenizin olduğunu ve muhteşem Alaçatı denizinde olduğunuzu hayal edin. Biz Ahmet'le çekime başlamadan bunların hayalini kurduk.
Vallahi müthiş. Burada da yepyeni ZR-V. Burada Yaman, benim ilk başta dikkatimi çeken şey ön panjur. Bu <laughs> alışmışlığın dışında gelen ve aslında birçok premium ve süper spor otomobilde karşımıza çıkan bir tasarım.
Valla söyle söyle hadi. Yani aslında bence adlandıralım. Biz Ahmet'le otomobili ilk gördüğümüzde Maserati Grecale'nin önüne benzettik değil mi? O yeni çıkan.
Birazcık benzettim ben. İşte biraz böyle bir benziyor.
Ya geneli de benziyor.
Biraz Aston Martin havası var falan.
Farlar böyle aynı zamanda yani şimdi otomobilde böyle yumuşak yüzeyler var, yumuşak geçişler var ama keskin hatlar da var. Mesela farlarda özellikle o kullanılmış. Onlar biraz Civic'i andırıyor ama böyle ince, keskin bir tasarımı var. Ama burnu tamamen otomobilin değişmiş Honda modellerine oranla.
Bu arada otomobilde iki tane renk seçeneği var. Bu lansmanda ikisi de var. Biri sedefli beyaz, biri de bu kırmızı, metalik kırmızı.
Metalik.
Şu anda iki renk seçeneğimiz var. Türkiye'ye tek donanım seçeneği geliyor Advance'le ama yurt dışında bir de spor seçeneği varmış. Ama bu Advance bayağı dolu.
Şöyle bir dop dolu bir otomobil. İçeride anlatacağız. Şöyle bir etrafına dönüyorum Yaman.
Aynen.
Şöyle bir yandan bakıyoruz otomobile.
Dunlop lastiklerimiz var test aracımızda.
Jantlar 18 diye hatırlıyorum.
18 aynen.
Değil mi? Şöyle
Bu elmas kesimi dediğimiz jantlardan var.
siyah ve gümüş karışımı.
Aynen.
Böyle güzel bir omuz çizgisi var ki o da gerçekten bir SUV olduğunu otomobili, yani gerçek bir SUV olduğunu en azından karoser olarak göstermiş oluyor. Hızlıca arkasına dönüyorum.
Böyle şuralarda hafif o Porsche Macan havası da var değil mi?
Biraz var o yumuşak hatlarından dolayı ama gel hepsine benzettik valla.
Arkada da bir GLC. Her şeye benzettik.
Aslında şunu söylemek lazım. Bu otomobilin tasarımında aerodinamik detaylara da yer verilmiş. Bunlardan bir tanesi spoiler ve bastırma kuvveti uygulayan bir spoiler. Bir diğer detay da şöyle önde onu unuttuk Yaman, söyleyelim. Ön tamponun hemen yan tarafından şurada hava girişleri var.
Aynen, bir hava girişi var.
Havayı buradan alıyor ve hemen çamurluğun içinden de tahliye ederek çıkarmış oluyor.
İsterseniz
Yüzeyler de yine aerodinamik olarak tasarlanmış yumuşak bir takım gövde hareketleri var otomobilde.
ve otomobilimiz normal hibrit şey değil, dolayısıyla sadece benzinli.
Benzin alabiliyoruz.
Onu söyleyelim.
LED stoplarımız var. Burada zr-V otomatik açılan bagaj kapağı Advanced donanımda standart geldi. Gene bizim eşyalar.
Ahmet'le bizim bavullarımız var. Bu da kamera çantamız. Şunu söyleyelim size. 380 litre bir hacmi var. Fakat bu otomobildeki bu arkadaki subwoofer sebebiyle 370'e düşüyor. Arka koltukları yatırınca da toplamda 1371 litrelik bir hacim var ama bize C.5 denen bir SUV için bu hacim az geldi.
Bana biraz az geldi çünkü geçen hafta Megane'ı kullandık. Megane'da 440 litrelik bir hatchback olmasına rağmen şurada bir çakmak girişini görüyoruz.
Ki Megane bir hatchback.
Onu kapatalım. Bize istersen Yaman şöyle arka koltuğa bakalım mı?
Şimdi Ahmet otomobili kullanıyordu. Ahmet biraz bir fırt geride kullanıyor aslına bakarsanız.
Bak ona rağmen iyi ama.
Ona rağmen iyi. Bu arada şurada şöyle küçük bir oyuk var kafa için, kafa mesafesi için. Benim boyum 1.83. Dolayısıyla şurada yani nereden baksanız 4 parmak rahat rahat giriyor. Burası o açıdan rahat. Ahmet'in kullanımında bile bacaklarım buraya sığıyor.
Şimdi Yaman ben biraz şöyle koltuğu öne doğru alacağım.
Yani
Gördüğünüz gibi elektrikli bir koltuğumuz var.
evet, aslında biraz bu normal kullanım gibi oldu şu anda.
Şöyle.
O zaman dizlerim de gayet rahat bir şekilde sığıyor.
Dolayısıyla baktığım zaman arkada iki tane USB-C girişimiz var. Ki bence arkası için önemli detaylardan biri. Bakın hiç alışık değiliz. Arkada koltuk ısıtmamız var. Burada cam açma düğmesinin hemen yanında koltuk ısıtmayı da kullanabiliyorsunuz ki
USB'ler dedin. 4 tane USB var.
burada iki tane USB-C girişimiz var.
2 tane önde, bir tane de USB Type A girişi de yer alıyor.
Aynen. Onun dışında size hemen buradaki koltuk dayanağını göstereyim. Burada iki tane bardaklığımız var. Böyle grimsi dikişli bir deri koltuklarımız var. Deri döşeme.
3 farklı şekilde tercih edilebiliyor deri döşemeler.
Aynen öyle.
Onu da söylemiş olalım.
Onun dışında da arkada bir şeyimiz yok. Ha, bu arada şunu söyleyeyim Ahmet. Ben bunu beğendim. Şurada böyle evlerdeki o ışıklandırmalı andıran ışıklar var. Ben bunu hiçbir otomobilde görmemiştim. Bak çok güzel değil mi?
Bak evet, değişikmiş, enteresan. Tamamen açılan cam tavanımızda yine otomobilin advanced donanımında.
İç mimar kız arkadaşıma buradan selam gönderiyorum bakın. Onun sayesinde bir takım farkındalıklar oldu.
Romantik. Aşk.
Aşk.
Hızlıca bir otomobilin içini gösterelim Yaman. Tabii içeride anlatacağız ama ön koltuklarda iki tarafta da elektrik olduğunu söyledik. Bu tarafta şöyle iki tane de hafızamız var sürücü koltuğunda. İçi birazcık Honda Civic'i andırıyor.
Bu arada şunu da söyleyelim. Artık son dönemdeki bütün otomobillerde neredeyse vites seçici gibi bir şey kullanıyorlar. Burada sadece düğmeleri kullanmışlar.
Evet.
O da enteresan detaylardan biri.
Direksiyon simidi Type R'ı andırıyor. İçeride gerçekten de böyle kalitesinin arttığını söylemek mümkün. Detaylarda yumuşak malzemeler var. Kapı içlerinde yumuşak malzemeler var. Hatta ve hatta şurada bacağınızı dayadığınız yerde ekstra yumuşatılmış bir malzeme de kullanılmış.
Evet arkadaşlar, Honda ZR-V ile dolaşmaya başladık Ahmet'le. Şu anda Alaçatı çevresindeyiz. Hatta yanımızda test için geçen arkadaşlardan biri de kornaya basıp selam verdi bize. Şimdi otomobille ilgili biraz da sürüş dinamiklerinden ve tabii ki en önemlisi de bu otomobilin değişik bir motor sistemi var. Ondan bahsedeceğiz.
İstersen biraz otomobilin kabininden başlayalım Yaman. Çünkü Honda mühendisleri burada bir takım farklı ergonomik ve tasarımsal değişikliklere gitmişler. Bir defa oturma pozisyonu bir sedanı andırıyor. Buna önem vermişler.
Aynen öyle.
Yani evet, yüksek bir SUV'desiniz ama aynı zamanda da bir sedan kullanıyormuş hissini sürücüye vermek adına bir takım çalışmalar yapılmış.
Zaten oturma pozisyonu fark ettiysen bayağı alçak.
Evet.
Yani o anlamda da hani kendini bir otomobil kullanıyormuş gibi, yani daha doğrusu yüksek bir otomobilde dediğin gibi bir sedan kullanıyormuş gibi hissediyorsun.
Diğer taraftan tabii dışarıda otomobilin aslında C segmentine oturduğunu ama işte markanın D'ye gönderme yaptığını ama bir bize göre C buçuk olduğunu söylemiştik. Bu kabinde de hissediliyor. Yani geniş bir kabine var aslında.
Evet.
Yani seninle otururken aramızda bayağı bir mesafe var. Keza aynı şekilde Hem şoför hem yolcu tarafındaki oda da çok rahat. Yani benim kolum da burada kapıyla olan mesafesi oldukça iyi. Baş mesafesi de biraz önce sen arkada gösterdin. Ön tarafta da oldukça yeterli. Yani yaşam alanı otomobilin bir C SUV'ye göre son derece iyi.
Ama şunu söylemek lazım. D segmentindeki SUV'lere baktığımız zaman işte Skoda Kodiaq ya da işte Nissan X-Trail, onlarla karşılaştırdığımız zaman tabii ki bu otomobil biraz daha küçük kalıyor. Ama C'lerden de biraz büyük olduğu için biz kendi aramızda C buçuk diyoruz. C plus diyenler var vesaire. Onun dışında da baktığımız zaman burada bir açılır tavanımız var. Otomatik olarak açılır tavan. O da o iç mekandaki zaten geniş olan hissi daha da arttırmış. Ahmet, otomobilin dışında CR-V ile HR-V arasında olduğunu söylemiştik. İstersen arasındaki boyutsal tam rakamları da sen söyle.
Evet, biraz boyutlara ve dediğin gibi ikisi arasındaki farklara bakalım. Yaşam alanının geniş olduğunu söyledik Yaman. 1840 milimetrelik otomobilin bir genişliği var. Boyutlara baktığımızda da 4568 mm boyu, 2657 mm aks aralığı ve otomobilin yüksekliği de 1620 mm. Aslında ölçüler alışık olduğumuz tam bir C SUV'nin karşılığı. Ama kardeşi ve abisiyle olan farklara baktığımızda ise HR-V'den genişliği 50 mm daha fazla, boyutu ise 228 mm daha büyük olarak karşımıza çıkıyor. Aks aralığı da 47 mm. Bu aks aralığının biraz büyümüş olması tabii arka kompartımandaki diz mesafesini de ortaya koymuş oluyor. İyi bir diz mesafesi var otomobilin.
Abi CR-V ile olan farklarını söyle istersen bir de.
CR-V'ye geçtiğimizde de CR-V'den sadece 15 mm daha dar genişlik olarak. Boya baktığımızda ise boyu 32 mm, aks aralığı ise sadece 5 mm daha az. 5 mm gerçekten de göz edecek bir fark değil. Yani neredeyse bu otomobil CR-V kadar bir iç mekan sunuyor ama.
Zaten marka da bu yüzden D'ye yakın olduğunu söylüyor. Çünkü aslında yeni CR-V D segmentte yer alan bir SUV ki aslında eskiden o da C'ydi.
Evet, ama boyutlar bir sonraki jenerasyonda büyüyünce D'ye atmış oldular.
Evet.
Honda ile başlayan ve bu otomobilde de hissettiğimiz zaten kabinde böyle Civic'le bağlantılı birçok tasarım çizgisi var. Bu sade olan kokpit tasarımı, petekli havalandırmaların olduğu bölüm gibi. Nasıl Honda Civic'te kalitesinin arttığını gördüysek Yaman, bu otomobilde de bir ileriye taşındığını görmek mümkün.
Benim önümde 10.2 inçlik bir ekran var. Dijital, tamamen dijital bir ekran. Burada da yine 9 inçlik bir ekran var. Ve bu ekranın grafikleri de aslında senin söylediğin gibi Honda Civic'ten de hatırladığımız grafikler.
Ya burada Honda geçmişteki modellerde, özellikle bir önceki jenerasyon Civic'te ciddi eleştiriler alıyordu. Hem ekran sezgisel değildi, hem çözünürlüğü çok düşüktü. Civic'te bunu çözdüler ve tabii aslında bu Jazz'la birlikte başlamıştı. Bu ekranı ilk kez Jazz'da görme fırsatı bulmuştuk. Bu otomobilde de Yine aynı ekran geliyor. Görsellik oldukça iyi, çözünürlük yüksek, dokunmatik hissiyatı sezgisel. Gerçekten başarılı bir ekran. İçinde de birçok entegrasyon var. Zaten artık Apple CarPlay ve Android Auto uyumlu olduğu ve kablosuz olduğunu da söylemekte fayda var.
Otomobilin içinde aslında normalde birçok markanın sadece ekran üzerinden hallettiği işte mesela buradaki klima butonları manuel olarak kullanılabiliyor. Tam otomatik bir klima ama şurada gördüğünüz bakın çıt çıt ediyor. Hala böyle bir takım sesler geliyor vesaire. Burada işte havalandırmanın fanını arttırıyorsunuz vesaire. Yani baktığımız zaman fiziksel butonlar hala var. Tabii ki otomatik klima ama bazı otomobillerde olduğu gibi bunlar ekrandan ayarlanmıyor. Şahsen ben özellikle klimada bunu seviyorum.
Kesinlikle, çünkü ekran içinden hemen her testte söylediğimiz gibi bu tip ayarları yapmak özellikle otomobili kullanırken çok kolay olmuyor. Bir de eğer alıştıysanız zaten yerleri çok belli bir noktada konumlandırılmış. Hemen klima kontrollerini ayarlayabiliyorsunuz. İki koltukta da ısıtma özelliği olduğunu söyleyelim Yaman.
Direksiyonda da var. Bak burada butonumuz da var.
Direksiyon ısıtmamız var. Bunların hepsi Advanced donanımda standart olarak gelen özellikler arasında. Burada bir vites seçici olduğunu görüyoruz. Bir vites koluna yer verilmemiş. Burada konfor özelliklerinin arttığını, yani özellikle dizinizi dayadığınızda çok yumuşak bir alanla karşılaşıyorsunuz. Bu bazı otomobillerde sert plastikten oluşuyor ve ayağınızdaki kemiği rahatsız edebilecek boyutta öyle ince bir detay düşünülmüş ama
Bir de ayağın da ergonomisine de uygun. Yani buraya dayadığın zaman kendini rahatsız hissetmiyorsun. Ben onu beğendim.
biraz böyle kavisli yapılmış.
Kavisli gibi, aynen öyle.
Biraz geriye geldiğimde burada Drive Mode tuşunu görüyorum. Sürüş modları ile birlikte otomobili Eco, Normal ve Sport olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bir de otomobil önden çekişli olmasına rağmen eğimi iniş kontrol düğmesi de yine buraya konumlandırılmış. El frenimiz de elektrikli. Hemen bir detay daha. Hemen bardaklıkların önünde kablosuz şarj ünitemizde yine standart donanımda yer alıyor. Otomobil oldukça dolu. İstersen yavaş yavaş motor özelliklerine girelim.
Evet, motoru biraz enteresan. Motor çalışma prensibi de biraz enteresan. İstersen onlardan bahsedelim. Dışarıda aslında çok azca bahsettik. 2 litrelik 4 silindirli atmosferik bir makinesi var. İçten yanmalı olarak.
Atkinson döngüsü diye tabir edilen Honda tarafından.
Aynen farklı bir çalışma prensibi var onun. 143 beygir güç üretiyor. 2 adet elektrik motorunun toplam gücü de 184 beygir ve 315 Nm tork üretiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama Hondacılar nedense bu iki sistemin toplam gücünü bize söylemediler. Dolayısıyla bununla ilgili yorum yapamıyoruz size ama isterseniz çalışma prensibini anlatalım. Çünkü orada değişiklikler var.
Şimdi benim orada şöyle bir yorumum var. Gün sonunda Yaman'ın söylediği 143 beygirle 184 beygiri alt alta topladığınızda bu otomobilin toplam sistem gücü bu değil. Zaten bu tip hibrit otomobillerde o iki sayıyı toplayıp toplam gücü almıyorsunuz. Çünkü içten yanmalı motor her zaman bir 2 litre makine gibi, yani bu otomobilde olduğu gibi 2 litre hacmindeki bir motor gibi sürekli olarak güç üreten bir motor değil. O yüzden sistem gücünü almıyoruz. Honda'da muhtemel ki daha çok jeneratör ağırlıklı motoru kullanma fırsatı bulduğu için bu sistemde Yaman daha çok elektrik motorları ön planda.
Ve elektrik motorlarına destek mahiyetinde arada güç uyguluyor. O yüzden bir sistem beygiri bize söylemediler.
Evet, aslında orayı da açalım istersen. Elektrikli motorlardan biri jeneratörü şarj ediyor.
Evet.
Bir diğeri de otomobile tekerleklerine tahrik veriyor.
Evet.
Peki bu tahrik nereye kadar ilerliyor? Aslına bakarsanız 80-90 kilometrelik menzillere ulaşabiliyorsunuz bununla. Ama orada şöyle bir detay var. Yüksek hızlara çıktığınız zaman otomobil içten yanmalı makineyi devreye sokuyor ve ikisi birlikte çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla bu da aslında otomobilin yakıt tüketimini hani diğer hibritlerin aksine yüksek hızlarda da düşük tutuyor.
Aslında HR-V'de bize şu söylenmişti. İşte şu hızla şu hız arasında elektrik motoru devrede. İşte şu hızın üzerine çıkarsanız benzinli motor devreye giriyor gibi belli hız aralıklarında hangi güç ünitesinin destek verdiği söylenmişti. Ama ZR-V'de böyle bir veri ortaya konmadı. Hem hangi devirlerde hangi makinenin devrede olduğu söylenmedi hem de sistem gücü söylenmedi ama kağıt üzerindeki veriler bu şekilde. İstersen biraz da yakıt tüketim değerlerine bakalım Yaman.
Evet Ahmet, orada da enteresan veriler verdiler. Hatta bazı arkadaşlarımız da sorular sordu. Yani
Ben şimdi hepsini aklıma tutamadığım için burada toplantı notlarından sana iletiyor olacağım.
aynen oradan ilet.
Şimdi düşük, yani 100 kilometre baz alınarak alınmış rakamlar bunlar. Düşük bir hızda, yani özellikle ilk kalkıştan sonraki düşük hızlarda 4.9 litre yakıt tüketim var. Orta hızlarda, yani otomobil zaten hızını alıp ortalama tüketim düştükten sonra 4.6'ya düşüyor. Yüksek tüketim verisi olarak da 5.3 geliyor karşımıza. Çok yüksek tüketim ise 7.3. Birleşik, yani ortalama yakıt tüketiminizde 5.8 litre, karbon emisyonu da 132 gram bölü kilometre olarak bizim karşımıza çıkıyor bu otomobilde.
Yani aslında sizin anlayacağınız dilden söyleyelim. Fabrika verilerine göre ortalama yakıt tüketimi 5.8 litre.
Evet, ama burada da yine bir şey var. <laughs> Kafaya takılan bir soru işareti var. Hangisi tam olarak ortalama tüketim? İşte 7.3 var, 5.8 var. Bizim bugünkü Alaçatı'da yaptığımız sürüşten yola çıkarak bu otomobille şehir içinde 5,5 ile 6 litre aralarında dolanabilirsiniz. Bu reel bir rakam çünkü biz otomobili İzmir'den havalimanından aldık, Alaçatı'ya kadar geldik. Seferihisar'dan, aralardan, otoban sürüşleri vesaire derken yüksek hızlara da çıktık. Maksimum sürate de ulaştık. Bunların karşısında da otomobil Yaman 6 litrelerde gezebiliyorsunuz.
Evet, aslına bakarsan tabii ki buradaki bilgisayar, yol bilgisayarı böyle binli menziller veriyor. Onu da söyleyelim.
O ilk bindiğimde şaşırttı, 1194 gösteriyordu. Yani şehir içinde bu otomobil bir elektrikli gibi davrandığı için ve elektrikli sürüş gerçekleştirdiği için benzin tüketimi tabii çok aşağılara geliyor.
Evet.
O da benzini bir anda yukarı doğru uçuruyor. Ama temponuzu arttırdığınızda, ama yine böyle bir iki rakamlı, yani onlu haneleri hiçbir şekilde bu otomobilde görmüyorsunuz.
İstiyorsan biraz gaza basalım. Gördüğünüz gibi hemen elektrikli motor devreye girdi. Bu otomobilde bir e-CVT var. Zaten sesten de anlayacağınız gibi farklı çalışan bir şey.
Bu arada otomobilin önden çekişi olduğunu Ahmet söylemişti. Şu an yaklaşık 160 kilometrelik bir hızla viraja girdim. Yani öyle bir rahatsız eden bir şey olmadı, değil mi?
Hiç rahatsız olmadım ki ben sağ tarafta oturuyorum.
Evet.
Ama zaten ilk kalkışta otomobilin o akselerasyonu ve canlılığı hemen hissediliyor. Yani ayağınızın altında o elektriğin gücüyle birlikte o ilk ivmeyi alıyor ya. İhtiyaç duyduğunda birazcık da benzinli makineden destek almış oluyor. Aslında canlı ve gerçekten de performanslı denebilecek bir sürüş karakteri var ZR-V'nin.
Benim söyleyebileceğim eleştiri olarak biraz fazla yol sesi aldığını düşünüyorum otomobilin. Motor sesi çok fazla gelmedi ama yol sesi biraz bana fazla geliyormuş gibi geldi. Sen ne dersin?
Ama süspansiyonların çalışma prensibini ben beğendim. Böyle kararlı, yani SUV olmasına rağmen böyle gevşek, ne yaptığı bilinmez gibi bir tavır sergilemiyor.
Evet.
Otobanda da mesela yüksek süratlerde döndük ki direksiyon da kararlı ve somut bir sürüşü var aslında otomobilin.
Evet, yani 8 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşıyor. Gördüğünüz gibi oldukça kararlı viraj alabiliyoruz. Yani bu boyutlarda işte,
Evet, Yaman performansı dönüyor bayağı şu anda bu virajlara.
evet, yani C buçuk bir otomobil, hani yüksek, işte 1.6 tonluk bir ağırlığı var. Bence böyle bir otomobil için yol tutuşu iyi. En azından dinamik hissettiriyor. Yani öyle kötü SUV'ler gibi hissettirmiyor.
Yok, yani yeni bir otomobilde olduğunuzu bir defa hissediyorsunuz.
Aynen öyle.
Yani bu otomobilin bence en büyük handikapı 2 litre olduğu için Türkiye'deki vergi sistemi. O yüzden 2.6 milyon TL'yi aşan bir fiyatı var. Ama yurt dışında bu otomobilin 1.5 litre turbo beslemeli 4 tekerlekten çekişli versiyonu olduğunu da söyleyelim. Belki önümüzdeki günlerde otomobili de Türkiye'de görme fırsatı buluruz.
Ama o otomobil anladığım kadarıyla Orta Doğu için, Orta Doğu'da satılan bir otomobilmiş. Bize getirmiyorlar. Neden getirmediklerini bilmiyorum. Ama dediğin gibi belki de getirselerdi CR-V'nin önünü biraz kesebileceği için getirmemiş de olabilirler.
Belki orada bir pazarlama stratejisi yapılmış olabilir. Bu otomobilden ilk etapta 300 tane gelecek. Ardından da 450 rakamlara ulaşılacağı söylendi bize toplantıda.
Yani aslında şöyle diyelim, 2023'ün sonuna kadar 300-400 adet satmayı planlıyorlar.
Evet.
2024'ün tamamında 450 adet civarında bir şey düşünüyorlar.
Totalde böyle 750 gibi bir rakam var.
Bunun sebebinde işte otomobille ilgili 2 litre olduğu için bulunurluğun az olması ve bizim vergiden dolayı biraz tercih edilmesinin daha düşük olacağını söyledi Honda yetkilileri ama yapacak bir şey yok. 2 litre olması bu otomobilin en azından bizim gibi kötü vergi sistemi olan ülkelerde otomobile zorluk yaşatıyor. Tabii onu da söylemek lazım.
Ya ama şuna da değinelim. Tabii hemen her test sürüşünde müzik sistemlerinin artık otomobillerde ne kadar geliştiğini söylüyoruz. Birçok üretici çok özel müzik sistemleri markalarıyla çalışıyor. Honda da bu otomobilde Bose ile bir işbirliği yapmış ve 12 hoparlörlü, senin de dışarıda gösterdiğin bir de subwoofer'ı olan güzel de bir müzik sistemi ZR-V'ye entegre edilmiş. Biraz önce sürüşte söylemediğimiz ama şimdi aklıma gelen direksiyonun arkasındaki kulakçıklarla da rejenerasyonu Aşağı ve yukarı, yani artı ve eksi olarak ayarlayabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olalım.
Evet, yani burada da hani o bizim bildiğimiz anlamda vites küçültme, vites büyütme gibi değil.
Evet.
Otomobilin şarjına katkıda bulunduğunuz bir sistem olarak çalışıyor.
Yaman, istersen Honda tabii son dönemde bütün otomobillerinde güvenlik özelliklerine çok önem veriyor. Honda Sensing'in de en gelişmiş versiyonları şu anda ZR-V'de ve bizim otomobilimizde var. İstersen biraz da onlara değinelim. Honda Sensing özellikleri altında Yaman çarpışma hafifletici fren sistemi, dur kalk özelliğine sahip uyarlanabilir hız sabitleyici, şeritte tutma asistanı, çarpışma hafifletici gaz kontrolü ki bu özellikle otopark giriş çıkışlarında çok etkili bir özellik. Düşük hızlı fren kontrolü, bu da mesela işte bir bampa geldiniz, bir şeyden geçiyorsunuz, kasisten geçiyorsunuz. Oralarda çok etkili bir özellik. Akıllı uzun far kontrol sistemi var. Bu da gece sürüşlerinde ormanlık alanlarda çokça işinize yarayacak bir özellik. Akıllı hız limitleyici ve çarpışma hafifletici gaz kontrolü ön tarafta yer alan özellikler Honda Sensing'de karşımıza çıkıyor.
Evet Ahmet, aslına bakarsan bazıları ilk defa duyduğum özellikler. Dolayısıyla enteresan geldi. Ama zengin, çok zengin bir güvenlik sistemi ağı olduğunu söylemekte fayda var. Bizim Ahmet'le birlikte Çeşme'de bu otomobili ilk kullandığımız ilk bakış testimizden aklımıza gelenler bunlar. Siz de ZR-V ile ilgili yorumlarınızı bu videonun altında paylaşırsanız biz de zevkle okuruz. Özellikle de kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve tabii ki en önemlisi yine demin söylediğim gibi yorumlarla bizi zinde tutmanız çok önemli.
Evet, bugün Alaçatı'daydık. ZR-V ile bir ilk sürüş izlenimi gerçekleştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.